Zihnin tek derdi var: sizin emrinizi yerine getirmek. Eğer değersizlik inancınız varsa zihindeki emir değersiz ol emridir. Bu durumda zihnin yapacağı tek şey nasıl en hızlı değersiz olurum olacaktır. Bu kadar. Zihniniz sürekli aynı dünyayı size yaşatmak için çalışır. Çünkü zihnine ol emri veren sensin. Kendini zihin zannediyorsun. Duygu ve düşünceleri kendin zannediyorsun. 7 yaşından beri zihnin tek bir görevi var. Aynı sahte benliği ve aynı dünyayı sana yaşatmak. Orada ne yazıyorsa hep bunu bana yaşat emri altındadır zihin. Zihin inanç yasasıyla işler. Zihnindeki mevcut inançlarla fıtratın ters düşerse direnç oluşur. Çünkü sen bir programsın. Senin zaten bir yolun var. Sen ana programa uymayan bir şey yaparsan eğer direnç görüyorsun yaşamdan. Bu bütün sistemlerde böyledir. Biz bir sistem içindeyiz. Başarabileceğinize mi inanıyorsunuz? Haklısınız ve başaracaksınız. Başaramayacağınıza mı inanıyorsunuz? Yine haklısınız, başarmanız imkansız. Seçim sizin. Neye inanıyorsanız ona dönüşürsünüz. İster inanın, ister inanmayın. Daima inandığınız şey olacaktır.